Evet sayın seyirciler, doktorumuzun da dediği gibi üç beyazdan uzak duruyoruz.
Vallahi doğru diyorsun doktorcum, çok doğru diyorsun.
Neydi bu üç beyaz? Un, tuz, şeker.
Uzak duralım üç beyazdan, uzak duralım.
Hepsi sağlığımıza çok zararlı.
Ben de baklavayı bebek pudrasıyla açayım. Bunun şerbetini şeker yerine ne koyacağım? Tuz olmadan yemeğin tadını nasıl bulduracağım acaba? Laf.
Anne, sana bir şey soracağım. Bu ne?
Oh kuzum, yıkandın mı, paklandın mı anasının nur topu. Oh! Miski amber kokulum. Oğlum yeni aldım onları, pırıl pırıl giy.
Ya anne bu ne? Bunların hepsi beyaz. Ben beyaz çamaşır giyiyor muyum anne ya? Üçünü de beyaz almışsın bir de. Üf.
Sen de mi üç beyazdan uzak duruyorsun kuzum?
Ne?
<laughs> Pırıl pırıl giy. Görenin gözü gönlü açılır yavrum, giy.
Anne.
Hı.
Bundan sonra bana çamaşır alma olur mu? Bu neyin hamuru sabah sabah?
Ay, akşam Deryagillere gideceğiz ya, şöyle bir ev baklavası açayım dedim. Eli boş gidilir mi? Ayıp.
İyi, ben giyinip çıkıyorum.
E, bakıver şu kapıya yavrum.
Anne böyle mi bakacağım?
Ama tamam geç içeri, ben bakarım. Geldim. Ay. Oo efendim buyurun buyurun, hoş geldiniz buyurun.
Günaydın Şehriban Hanım.
Günaydın.
Sizi çok büyük bir sürpriz için rahatsız ettim.
Sürpriz mi, ne sürprizi?
Nevizadelerin hayattaki tek akrabasını buldum. Akşam Nevizadelere giderken onu da götürmek ister misiniz?
Ay vallahi mı, istemem mi? E kimmiş?
Abi o değil de akşam Şehribanlar yemeğe gelecek.
Abi çok yoruyor kadın ya.
Neyse canım, daha yeniyiz, olacak o kadar. <laughs> Şu Gazanfer ne efsaneymiş be kardeşim.
Efsane olmasa bizim dedemiz olur mu be abi? Biz onu bilerek isteyerek seçtik. Gücümüze güç katıyor.
Aynen öyle. Abi düşün, adamın bir tane hısımı akrabası yok. Yani Türkiye'de şu anda Nevizade soyadını tek taşıyan aile biziz.
Tabii tabii. Şehriban'ın oğlu da salağın tekiydi. Size güvenilir mi lan?
Ben E-Devlet'ten baktım. Gazanfer Nevizade'nin yaşayan birinci derece akrabası yok şu anda. Vallahi yok ya.
Daha ne olsun.
Her şeyi düşündük ya, her şeyi.
Hallo, e, merhaba. Size güzel bir filmden e, şey
Ceyhun ne gülüyorsun öyle deli danalar gibi annem kendi kendine.
Seninki coşmuş gene.
Benimki kim ayol? Ver bakayım. <laughs> Ama al şu manyağı gözümün önünden, azıtmış iyice.
Oh. Oh. Evlenemedi herhalde daha.
Ay oğlum nasıl evlenecek? Kim alır bu manyağı? Alsa bile üç gün sonra getirir kapıya bırakır. Allah'tan Almanya'da da gözüm görmüyor. Tamam senin amcanın kızı, aranızda bir kan bağı var biliyorum ama benden uzak, Dortmund'a yakın olsun vallahi. Azgın şey.
Ay ay ay. Çek şunu ya.
Artık biriktirdiğimiz parayı saymadan öğrenebileceğimiz bir sistemimiz var. Şimdi şöyle atalım. Ben bütün paraları buraya tanımladım.
E sıfır yazıyor oğlum bunda.
Ne sıfırı ya?
Abi sıfır yazıyor. Parayı koymadık çünkü. Sakin olun, para burada. Şimdi bu kutu aynı zamanda para sayma makinesi.
Ha.
Bunları buraya atıyoruz. Atıyoruz.
Vay.
Ee?
E derken yani attığımızı göster.
E koy bir sayalım ne kadar paramız var.
Koy abi şöyle. Attık. Bakalım.
Yalnız para doğru, ben dün saydım.
Allah Allah. Dur bakayım. Al bakayım onu oraya. Hani nerede benim param nerede? Benim paramı niye göstermiyor?
Abi ne yapıyorsun? Bozuk para ne o ya?
Niye bozuk para deyip geçme bozuk param. Ben bozuk paramı geri verin.
Şş, hadi bırakın tatavayı. Daha yapacak bir sürü işimiz var. Bu parayın acilen artması lazım. Kaptanın sağlığı her gün daha kötüye gidiyor. Hadi, hadi oyalanmayın. Herkes işinin başına. Hadi, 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 hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?